Herkese merhaba arkadaşlar. DevOps Sohbetleri'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün çok özel bir bölüm. Çünkü bugün ne arkadaşlar?
23 Nisan.
23 Nisan.
Yaşasın. Evet. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. O yüzden iki harika konuğum var. Bir tanesi Nil, bir tanesi Melisa. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, o zaman başlayalım bakalım. Biraz sohbet edeceğiz bugün sizinle. 23 Nisan nedir?
Çocuk Bayramı.
Çocuk Bayramı.
Kim armağan etti bize?
Atatürk.
Atatürk.
Yaşasın, Atatürk bize bu bayramı armağan etmiş.
<laughs>
<laughs> Peki Nil ve Melisa, ben sizi çok iyi tanıyorum, çok yakından tanıyorum. Siz kuzensiniz biliyorum.
Tabii.
Evet.
Birlikte çok güzel şeyler yapıyorsunuz, oyun oynuyorsunuz ve teknolojinin de o kadar da içindesiniz biliyorum.
Evet.
Siz pandemide nasıl birbirinizle haberleşiyordunuz?
iPad'le.
Ne yapıyordunuz?
iPad'den Zoom'dan konuşuyorduk.
Ya oyunda oynuyordunuz,
Evet.
Evet.
değil mi?
Evet.
Evet.
Teknoloji hayatımızın her yerinde.
<laughs>
<laughs> Peki bana söyleyin bakalım.
Evet.
Sizce o iPad'den konuşuyorsunuz, o bir tablet ya.
Hı.
O tablet nasıl yapılıyor? İlk başta Melisa söylesin, sonra Nil söylesin.
Tamam.
Bence şöyle yapılıyor. İçine elektrikli bir şeyler koyuyorlar. Sonra kablo gibi ve ona benzer bir şey koyuyorlar öyle.
Evet, doğru. Aferin sana.
Doğru mu?
10 puan, 10 puan, 10 puan. Evet, Nil sen anlat bakalım.
Şöyle yeşil kareli böyle bir şey var. O maddeyi iPad'lerin içine koyuyorlar. Bu sayede internet bağlantısını karşılıyor.
Gerçekten mi? Evet, o yeşil böyle çipler var değil mi içinde?
Evet.
<laughs> Aferin.
Onları biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Videodan öğrendim.
Ben hiçbir yerden öğrenmedim, kafadan al.
<laughs> Aa bak <laughs> ne güzel, çok yaratıcı. Peki arkadaşlar, şimdi o zaman Nil'den başlayalım. Sen tablete baktığında ilk ne yapıyorsun? Ne en çok yapıyorsun?
Video izliyorum.
Nerede izliyorsun?
YouTube'dan.
O zaman lütfen söyler misin arkadaşlar, bizim YouTube kanalımızı takip eder misiniz diye?
Bizim YouTube kanalımızı takip eder misiniz?
Nereden? Şu aşağıdan mı?
Şu aşağıdaki şeyden.
<laughs> Peki
Ama korkunç şeyler de var.
video izlemediğiniz zaman tablette neler yapıyordunuz?
Oyun oynuyorum ben. Benim binlerce oyunum var.
Ben internetim olmadığında oyuncak ya da kutu oyunu oynuyorum.
Ya aferin be. Peki biz üçümüz bir araya geldiğimiz zaman hangi oyunu oynuyoruz?
Roblox.
Roblox.
Değil mi?
Evet.
Bir de Minecraft.
Aa evet, Minecraft'ta çok oynuyoruz.
Hayır, Minecraft'ta babam giremiyor.
Neden giremiyorum?
Giremiyorsun
Ama oyunu
Beceremiyor muyum?
çünkü senin internetin yok. Ve beceremiyorsun baba.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Arkadaşlık isteği atamıyorsun.
<laughs> Evet, siz çok güzel oynuyorsunuz Minecraft'ı ama ben de sizinle birlikte Roblox oynuyorum.
Ege atar da sen istemiyorsun.
Ege kimdi?
Abi.
Abisi.
<laughs> Ege'ye selam göndermek ister misin?
<laughs>
Kameraya bakarak gönder.
Merhaba.
Selam.
Peki Roblox'ta sizce nasıl çalışıyor oyun?
Nasıl çalışıyor?
Evet.
<laughs>
Sana soruyorum <laughs> nasıl çalışıyor?
O zaman Nil söylesin. Bakın belki Nil bir şeyler atar.
İnternet sayesinde çalışıyor. Çünkü Roblox internetli bir oyun.
Gerçekten mi?
Evet.
İnternete nasıl bağlanıyoruz?
İnternete internet kuleleriyle bağlanıyoruz.
İnternet kuleleri mi?
Evet.
Kule mi?
İnternet kuleleri var mı?
Evet, var böyle şu kadar.
Uzun uzun antenler mi onlar?
Evet, böyle evet, antenlerde bağlanıyor.
Sence internete nasıl bağlanıyoruz Melisa? Kulelerle mi?
Hayır. İnternete bir tane böyle şey yükleniyor.
Dız dız.
Oradan mesela bazenleri ben internetim olmadığında babamın internetine bağlanıyorum. Çünkü
Hı hı.
tablette böyle bir yer var. Oradan bağlanılıyor.
Hı hı.
Adını bir şey söylerdik.
<laughs> Neydi o onun adı?
Bilmiyorum.
Kimi?
Hotspot mu?
Hotspot.
Benim de internetime bağlanıyorsun bazen değil mi?
Evet.
Baba internetini açar mısın?
Safari.
<laughs> Evet.
Değil mi? <laughs> Ne olur ne olur ne olur.
Anne internetini açar mısın?
Ben annemin internetini kullanmıyorum ki.
Gerçekten mi?
Niye?
Evet.
Neden? Babanın daha çok kullanıyorsun.
Bilmem.
Babası buradan sana sesleniyoruz. Bak internetini çok kullanıyormuş.
<laughs>
Peki bir oyun nasıl yapılıyor?
Bir oyun. Buldum. Böyle geliş, böyle bir yere giriyorlar herhalde, onun bir uygulaması var. Oradan böyle bir şeyler yapıyorlar herhalde.
Aslında sizin dersleriniz de var.
Buldum.
Söyle.
Bilgisayardan yapıyorlar.
Evet, bilgisayardan yapılıyor. Bilgisayar çok önemli.
Hayır, şu anlamda ben bir uygulamadan mı yapılıyor şu an?
Hı hı. Peki onu nasıl yapıyoruz? Yani onun bir adı var ya. Sizde dersi de var kızlar, biliyorum.
Nasıl ders olur?
Kodlama.
Evet, kodlama dersi. Kodlama.
Biz ama kodlamayı bilgisayardan yapmıyoruz. Böyle hayır
Henüz kağıttan yapıyorsunuz.
Yo,
kağıttan değil.
Nasıl? Bir saniye Melisa söylesin o zaman ilk başta.
ben
Bilgisayarda böyle hani şuradan tutma yeri bir de bilgisayar oluyor ya, bir de ayrı ayrı bir tane şey neydi? İsmini unuttum. Klavyesi ayrı oluyor ya, onu kullanıyoruz biz.
He, masaüstü bilgisayarlar onlar galiba.
Evet.
biz de böyle şöyle ayrı monitör ve klavye kullanıyoruz mesela.
Onu böyle.
Bizim bir odamız var oraya.
Aynısı,
Bilgisayar odanız mı?
Evet.
aynısı, aynısı.
He, peki
Eskiden kağıtlar yapıyorduk, şimdi
Artık
geçtiniz mi artık?
bilgisayarla, evet.
bilgisayara geçtik.
Peki o dediğiniz şey ne peki?
Evet.
Aslında arkadaşlar görüyor musunuz?
Ne? Ne?
Teknoloji ne kadar ilerlemiş. Aslında bilgisayarı anlatıyorlar bize ama tabii hayatımızda artık bilgisayarlar laptop gibi oldu. Tabletler artık bilgisayarların yerine geçtiği için böyle minik sevimli dostlarımız bilgisayarı henüz <laughs> tanımlayamıyorlar ama kodlama yapıyorlar. Bu güzel bir şey. Arkadaşlar eskiden bilgisayarların hepsi öyleydi, biliyor musunuz?
Berkay bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Şöyle kocaman aslan gibi.
Eskiden Kitapla ilgili bir şey söyleyeyim. Eskiden kitapları bir tane kuş tüyü gibi bir şey var. Ona böyle boya var, ona batırıp yapıyorlar. Sonra böyle büyük kalemlere geçtiler. Onun olmadı.
He.
Kalemle de olmadı.
Mürekkebe batırıp kitapları yazıyorlardı değil mi defterlere?
Sonra da büyük böyle kalemlerle geçtiler. O da olmadığından sonra da bilgisayardan yazdılar kitabı.
Aa, evet, artık bilgisayardan yapılıyor.
Evet. Bir de biz bir okulda bir online'dan bir okuduğumuz bir kitabın yazımcısıyla tanıştık.
Gerçekten mi?
Evet.
Yazarıyla yani.
Evet yazarı.
Yazarıyla tanıştık.
Bravo. Hatırlıyor musunuz kim olduğunu?
Neydi? Hayır, ismini hatırlamıyorum.
İnatçı Kirpi Mina.
He, İnatçı Kirpi Mina.
İnatçı?
İnatçı Kirpi Mina.
Kirpi Mina.
İnatçı Kirpi Mina.
Evet.
Vay be. Bravo.
Ama kız, erkek değil.
Çok çok güzel bir şey. Ha, öyle mi? Süper. Peki Nil, anlatın bakalım bana o zaman.
İsmini bilmiyorum. Neyi?
Sizce neyi anlatabilirim? Sorabilirim size.
Neyi?
Teknoloji.
23.
Kodlamayla neler yapılabilir?
Kodlamayla matematik öğrenilebilir. Belki.
Kodlama öğrenebilir.
Ters olabilir mi acaba? Matematik öğrendikten sonra kodlama öğrenmek daha mı rahat olabilir?
Evet.
Kodlamayı kodlamada öğrenebiliriz.
Ne?
Aferin kız sana.
<laughs>
Peki kodlamayla ne yapılabilir? Mesela Roblox yapılabilir mi?
Ne yapalım? Hayır.
Hayır.
Niye?
Ders yapılabilir.
Ay pardon, yapabilir. Yapılabilir.
Yapılabilir. Kodlamayla yapılabilir tabii ki de. Başka ne yapılabilir?
O da bir bilgisayar olduğu için yapılır çünkü.
Evet. Peki size çok güzel bir sorum var.
Evet. Ne sorusu?
Atatürk deyince aklınıza ne geliyor?
Aa.
Şimdi sırayla Melisa'dan başlayalım.
Türk bayrağı.
Gerçekten mi?
Göre.
Bravo. 10 puan. Senin aklına ne geliyor Nil?
Anıtkabir.
Gerçekten mi?
Yani başkentimiz geliyor.
Anladım.
Peki bana söyleyin bakalım.
Neyi?
Atatürk çocukları ne kadar seviyordu?
Çok.
Çok. Ama çok. Dünyalar kadar.
Çocuklar için neler yaptı biliyor musunuz?
Ne?
Birçok.
Oyunlar üretti. <laughs>
Evet. Başka neler yaptı?
Neler yaptı? Hayvanları, çocukların hayvanları, saldırgan hayvanları daha yakından görmesi için hayvanat bahçesi yaptı.
Hayvan bak.
Aferin. Bravo. Görüyor musunuz? Ne kadar.
Başka ne yaptı?
<laughs> Başka ne yapmış olabilir?
Oyuncak yaptı.
Evet.
<laughs>
Oyuncaklar yaptı değil mi? Yaptırdı.
Evet.
Evet.
Ve 23 Nisan.
Evet. Bize
Hayır. Bir de. Evet bir de. Ne diyeceğimi unuttum.
dünyada çocuklara armağan edilen ilk bayram.
Ay.
Atatürk bize 23 Nisan'ı armağan etti.
Bu özel bir gün oluyor çünkü bu ülkede, hiçbir ülkede 23 Nisan yok
Atatürk kurduğu için.
Gerçekten mi?
galiba.
Evet, 23 Nisan Çocuk Bayramı sadece
Galiba. Türkiye'de var.
Türkiye'de var.
yaşasın. Çak bakayım. Sen de çak bakayım. Of, elim acıdı. <laughs>
Mesela ne?
Bir daha ver. Bir daha çekeyim.
Çok acıdı. <laughs> Peki. Melisa, sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Efendim. Bir.
Sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Bir.
Bana o zaman söyleyin tek tek. En sevdiğin ders ne?
Evet.
Hepsi.
Of, çok çalışkan bir kız.
<laughs>
Annesi babası görüyorsun. Ne kadar maşallah. Evet.
Matematik, İngilizce.
Vay be. Matematikle İngilizce çok seviyorsun. Ama bravo.
Ben hepsini seviyorum.
Güzel. Okulunuzu seviyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet.
Süper.
Özel olur.
Okuldaki arkadaşlarınıza kocaman bir el sallar mısınız? Bir de öğretmenlerinize.
Merhaba. <laughs>
<laughs> Çok güzel.
Arkadaşımız, öğretmenime söyleyeceğim bu videoyu açsın.
İzlesin değil mi?
Evet.
Evet, ben de söyleyeceğim.
İzleyelim arkadaşlar.
Tamam, öğretmenim izlersiniz Nil'le Melisa'nın videosunu.
Kuzenimle benim.
Değil mi? Kuzenler videosu.
Kuzenler videosu.
<laughs> Peki büyüyünce ne olmak istiyorsunuz arkadaşlar? Bana tek tek anlatır mısınız? İlk Melisa'dan başlayalım.
Neyse.
Esnetik doktor.
<laughs> Estetik doktoru.
Ben söyledim ya.
<laughs> Tamam.
Yardımcı olun.
Peki o zaman merak ettim. Sana da geleceğim birazdan. Ne yapıyor bu estetik doktoru, yüz doktoru?
Yüzü güzelleştiriyor.
Gerçekten mi?
Evet.
O zaman büyüyünce hepimize bakar mısın?
Evet.
<laughs> Yüzümüzü güzelleştirir misin?
<laughs>
Bak bu şimdi burada kayıt altında. Bundan sonra <laughs> bakıp bakıp söyleriz sana. Tamam mı Melisa? Evet Nil, sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Vahşi hayvan veterineri.
Başya.
Wow, vahşi.
Aslan mesela, aslan değil mi?
Peki nasıl olunuyormuş o?
Vahşi hayvanlar eğer böyle çok zorlarsa saldırmaya böyle onu maalesef uyuşturacağız.
Hı hı.
Öyle daha rahat olur.
Onları iyileştiriyor musunuz?
Evet.
Veteriner. Peki nerede?
Uyuşturunca ilaç mı acaba?
Yap.
<laughs> Peki ne yapıyor vahşi hayvan veterineri?
Vahşi hayvan veterineri vahşi hayvanların sağlığını kontrol ediyor. Yani yaralarını iyileştiriyor.
Gerçekten mi? Peki bunu yaparken teknoloji kullanıyor mu?
Baba, hayır.
Öyle bir şey yok.
Aa, evet. Kullanıyor.
Evet.
Neyi kullanıyor?
Teknoloji.
<laughs>
Peki bana söyler misiniz?
Neyi?
Bundan 10 sene sonra
Bu sene sonra mı?
teknoloji nereye gelecek? Yani telefonlar yerine ne kullanacağız? Bir fikriniz var mı sizce?
Ben şöyle diyorum, böyle bir alet alıyorsun, böyle parmağını tanıtıyorsun, böyle karşına böyle kocaman bir ekran çıkıyor gibi böyle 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 bir şeyler yapıyorsun.
He, artık öyle yans önümüze bir şey türeyecek. Oraya basarak bir şeyler yapacağız.
Ben de ona benzer bir şey söyleyeceğim.
Ben de bir de uçan arabalar <laughs> gibi.
Uçan arabalar gelecek mi ya?
Belki.
Ben de şöyle.
Söyle bakalım Mesut.
Ben de Nil'e benzer ama şu ekran var. Yani, böyle evimizde bir düğme olacak. Ona bastığımızda tam yani salonda böyle Nil'in dediği gibi bir ekran gelecek.
Gerçekten mi? Peki robotlar hayatımıza girecek mi?
Evet.
Girecek. Dubai'de çok robot var.
Dubai'de mi?
Evet.
Nasıl?
Mesela.
Böyle mesela bazı, yani Çin'de
Ben görmedim.
Hı hı.
bazı yerler böyle, ben videodan gördüm, bazı yerler böyle
O yalan.
bir dakika, böyle robotlar var ama robotlara çok güvenmemeliyiz çünkü hepsi bozulabiliyor.
Gerçekten mi?
Evet, yani işten insanı atıp yerine bir robot koyarsan bozulabilir robot, bu çok mümkün olur.
Bozulamayan robot olur mu?
Hayır, olmaz.
Hayır.
Değil mi?
Olmaz.
Bozulur.
Tabii bozulamayan robot olursa içine bir sürü pil koymamız <laughs> gerekiyor.
Çok fazla ya. Şimdi hayal ediyorum. Uf, bir sürü böyle pilleri pilleri.
Şu kadar bir pil
<laughs>
Bir
bazen koymamız gerekebilir.
de şunun için şey oluyor. Yürüdüğü için de çok şey oluyor. Hani yürüyor ya robotlar.
Nasıl yürüyor robot?
Bazı robotlar yürüyor böyle.
<laughs> Peki robot neyden yapılıyor ya?
Robot
Bilgisayar da var.
Aletlerden.
Nasıl aletler var içinde?
böyle demirden yapılıyor.
Başka?
Böyle kabloya kablo koyuyorlar. İçine bir şeyler koyuyorlar. Bir de küçük küçük gri gri bir tane böyle kaleler koyuyorlar.
Hmm. Sence?
Hayır, içine değil, üstüne.
Üstüne mi?
Burası.
Böyle şey böyle aslında robot yaparken daha çok matematik kullanıyorlar çünkü böyle geometrik şekillerle yapıyorlar robotları.
İnanmıyorum, gerçekten öyle yapıyor.
Böyle kafaları kare oluyor, bazen kolları dikdörtgen oluyor, üçgen oluyor.
Evet.
Üçgen mi?
Bazı robotlar, temizlik robotları böyle yuvarlak oluyor.
Peki bir soru aklıma geldi. Sen geometri deyince, geometrideki terimleri bizim hayatımıza Türkçe sokan kim?
Atatürk. <laughs>
Evet. Efendim?
Vın.
Vın.
Bu ne?
<laughs> Dıt dıt dıt.
Kapandım. Çok zor oldu.
Atatürk çok kolay.
Peki şimdi arabalar neyle çalışıyor?
Arabalar tekerlekle
Ne koyuyor?
Tekerlekle.
gidiyor.
Tamam ama onun içine ne koyuyoruz?
İçine he.
Hep gidiyoruz ya bir istasyona.
İnternet. <laughs>
<laughs>
Benzin.
Evet, benzinle çalışıyor. Benzin artık hani artık günümüzde.
Ama arkasında böyle tam yanında biz görmüyoruz tabii de böyle bir açılma tarafı var. Oradan koyuyorlar. Öyle de bir yerlere gidip çalışıyor.
Peki arabalar 10 sene sonra ne hale gelecek?
Uçan araba olabilir.
Bence şöyle bir halı olacak. Şuralarda tekerlekleri olacak 4 tane. Sonra tutma yerleri olacak. O da gidecek olur.
Ben de şöyle bir şey hayal ettim.
Hı.
Böyle bir düğme olacak arabanın içinde. O düğmeye basacaksın, hop arkanda bir ev çıkacak.
Yok artık. Onunla yaşayacak mısın sonra?
Yaşayabilirsin. Tatile çıkabilirsin.
Aa, çok güzel. Peki benzin kullanacak mıyız? Yerine başka bir enerji mi kullanacağız?
<gasps> Ben buldum.
Güneş enerjisiyle çalışan arabalar.
Aa, çok mantıklı. Sence?
Bulutlarla.
Evet.
Yok.
Peki elektrik mi yani sonucunda aslında? Elektrikli arabalar mı?
Hayır, bulutlar onları havasıyla kaldırarak da çalışabilir.
Aa, olabilir.
O kadar bir hafif araba.
Değil mi? Kağıt gibi olacak.
Evet.
<laughs>
Kağıt gibi böyle kağıttan bir şeyler yapıyorsun bir şey.
Peki evler aynı kalır mı sizce?
Kalmayabilir.
Hayır.
Hı?
Böyle robot şeklinde evler olabilir, ters evler olabilir.
Aynı, hayır, aynı
<laughs>
Çok şey değişik olur.
evler kalmaz çünkü bazı Luna Parklarda böyle ters evler oluyor ama yine düz ama üstler tam tavanda oluyor.
Evet. Tamam,
Evet.
Dokunma.
tavanda yürüyormuş gibi oluyor.
Evet, bence çok korkarım, başım dönüyor.
Peki şu an biz neredeyiz? Burası neresi?
Türkiye.
Tamam hadi.
İstanbul.
Bu ofis neresi? Bu şirketin adı ne?
Best Class Farm.
Neymiş?
Best Class Farm.
Beskap Farmil.
<laughs> Utandım ya.
<laughs> Niye utanıyorsun kız? Peki Atatürk doğaya karşı nasıldı?
Çok.
Çok iyiydi. Hatta çiçekleri bile sura aldı.
Değil mi? Başka neler yapıyordu?
Ben şöyle bir hikayesini biliyorum. Çınar ağacı artık evine kadar girmişti. Keselim mi? Paşam keselim dedi. Hayır, kesmeyelim dedi. O zaman ne yapabiliriz dediler. Evi taşıyalım dedi ve kocaman tren atlarla evi hareket ettirdi.
Değil mi? Raylara koydular evi, hareket ettirdiler değil mi?
Evet. Bu sayede de ağaç güvende kaldı.
Atatürk'ün sanatla arası nasıldı? Sanata karşı bakış açısı nasıldı?
İyi. Çok severdi. Çok severdi. Hatta öğretmendi.
Evet, sanat, tamam, hem baş öğretmendi o bizim için ama sanat için belki bir hikaye daha vardı sende Nil.
Ben bilmiyorum.
Kuklalı bir hikaye mi vardı?
Yok, kuklalı bir hikaye değil de öğretmen hakkında bir hikaye var.
Anlat bakayım neymiş o hikaye?
Bir net varmış.
Ya baba. Öğretmen Atatürk bir anda girince oturun böyle yerime dedi. Atatürk oturmadı.
Değil mi?
Bir de öğrenciler de oturabilirsiniz dedi. Atatürk oturmadı, ayakta bekledi öğretmenin karşısında.
Evet, çok saygı duyuyor çünkü öğretmenler.
Ben onu bilmiyordum.
Evet Melisa, programımızın sonuna geldik.
Evet. Neden? <laughs>
<laughs> Evet Melisa, söylemek istediğin ne var?
Evet.
Bizi izleyen arkadaşlara 23 Nisan mesajını verir misin?
Bizi herkesin 23 Nisan kutlu olsun. Bizi takip etmeyi, yorumlara 23 Nisan nedir onu yazmayı, 23 Nisan'la ilgili bir şey yazmayı, beğenmeyi unutmayın.
Bravo. Peki Nil, sana geldik. Bizi izleyenlere söylemek istediklerin neler? 23 Nisan mesajını da alalım kameraya bakarak.
23 Nisan kutlu olsun. Takip etmeyi, like atmayı, yorumlara
Halı kilim travel ablalarım, ablalarım, ablalarım.
yorum.
Tam esnaf ya.
Ya baba.
<laughs> Yarabbi şükür, yarabbi şükür.
Ya baba. Ya onu dedim.
Tamam. O zaman güzelce <laughs> kameraya bakarak söylesen.
23 Nisan'ınız kutlu olsun. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Çok teşekkürler. O zaman arkadaşlar benden size 10 puan, 10 puan, 10 puan. Çakın bakayım.
<laughs> Ben yetişemiyorum.
Evet arkadaşlar, bir programın daha sonuna geldik. 23 Nisan'da Nil ve Melisa'yı konuk aldım. Çok güzel şeyler anlattılar bizlere. Bütün dünya çocuklarının 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.
23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun.